Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu an Astor'un yeni leoplanı, yani yeni kaplanmış Selman Reklam Mersin'de kapladığı aracın içindeyiz. Öncelikle herkesin merak ettiği bir şey var. Neden hep Astor'u çekiyorsun? Bunun cevabını vereyim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz son günlerde çekmeye başladım hep Astor'u. Neden çekiyorum? Astor hep yeni araba almaya başladı ve yeni kaplamalar yaparak herkesin göz alıcı olmasına, yani göz almaya başladı. Ben de o yüzden Astor'un maratonunu, Travegos'unu ve şu anda Netball'unu çekmiş oluyorum. O yüzden bir de Halil abimi yılın kaptanı, ayın kaptanı olarak desteklediğim için videosunu çektim. Yani yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar, hiçbir sponsorlukla ilgili bir alakası yok. Bir de personel Allah razı olsun çok sıcakkanlı olduğu için ben seve seve çekiyorum. Şimdi isterseniz arkadaşlar aracımızın içine doğru gidelim. En başta sizlere içinden tanıtmak istedim. Aracımızın içi bu şekilde 2+2, zaten Halil Alagöz abimle beraber çekmiştik. Fazla tanıtmaya gerek yok. Çünkü dışında kaptan abimizle beraber aracın dış kaplaması ile ilgili bir yorum isteyeceğiz kendisinden. Arkada bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Normalde biliyorsunuz ortada bir koltuk var. Yani boşta kalıyordu bura biliyorsunuz. 2-2 çok güzel olmuş. Önceki araçlarda böyle bir şey var mıydı hatırlamıyorum tam olarak. Aracın görünümü bu şekilde. Nasıl söyleyeyim ben sizlere? Astor dediğim gibi çekmeye başladım çok. Kaptanımıza sağ olsun ışıkları açtı, daha iyi oldu. Dediğim gibi yeni arabalar aldığı için ve bu kaplaması gerçekten bu son yapılan kaplaması çok göz alıcı bir kaplama olduğu için yolcuların gözünde çok güzel gözüküyor. Gerçekten takipçilerimiz, yani sizler izleyenlerimiz gerçekten bu kaplamaları beğendiğinizi yorumlarda belirtiyorsunuz. Tekrardan yorum yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi titreşim olduysa kusura bakmayın. Telefonda bir mesaj geldi. Evet, ekranlar gördüğünüz gibi akıllı. Her 2+1 ekranda olduğu gibi ekranlarımız da bu şekilde. Dediğim gibi aracı içini zaten detaylı olarak tanıtmayacağız. Çünkü önceden videolarımız mevcuttur. Aracın orta kısmı bu şekilde görüyorsunuz.
Arkadaş aracı tanıdı.
Evet arkadaşlar, orta girişi bu şekilde görüyorsunuz. 2+1 arabaların dolabı bu şekilde. Buradan ise kaptanlarımız istirahat için yatak bölümüne giriyor. Şu an tam olarak gözükmüyor ama sizlere bu şekilde gösterelim. Belki görenleriniz var da ben görmüyorum. Bu arada nasıl söyleyeyim sizlere? Son attığımız videoyu görmüşsünüzdür. Önceden şeyi çekmiştik. Kerta Petrol'ün sarı arabasını çektik. Şu benzerlik o da aynı kaplama. Şimdi isterseniz kaptanımızın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Videomuzu burada durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi kaptanımızdan da İbrahim'miş. Şimdi İbrahim kaptanın yanına doğru gelelim. Kısa röportaj tarzı değil, sohbet tarzı bir kısa konuşma gerçekleştirelim isterseniz. Kaptanımıza kısa bir sorular soralım. Evet kaptanım, merhaba.
Merhabalar.
Adınız, biraz kendinize bahseder misiniz bizlere?
Adım İbrahim Tatay. 2011'den beri Astor'da şehirler arası toplu taşımacılıkta şoförlük yapmaktayım. Astor demek A kalite demek. Astor'u <clears throat> yolcularımızın tercih etme sebepleri en başta A kalite. A kalite hizmet demek sıfır otobüslerimizle daima yolcularımızın, vatandaşlarımızın hizmetindeyiz 24 saat.
Evet, hizmet. Bu arada araçlarımız yeni.
Yeni, evet.
Kaplamaları da yeni.
Kaplam
Gerçekten çok güzel göz alıyor. Zaten dışarıda birazdan kaplamayla ilgili yorumlarınızı alacağız.
tabii.
Şimdi size sadece kendinizi bahsetmenizi istedik. Dışarıda kaplamayla ilgili konuşacağız. Kaç yıllık şofördünüz?
Sene 90'dan beri otobüs sektöründeyim.
Hep Astor'da mıydınız yoksa?
Astor'da 2011'den beri.
2011'den beri Astor'dasınız.
Evet, evet,
Şu an 2018'deyiz maşallah diyelim.
evet.
Allah devamını getirsin.
Allah razı olsun.
Araç Neoplan Tourliner.
Evet, evet.
Araç 2017 model. Aracımız güzel, temiz. Zaten bilenler biliyor Neoplan'ı.
Sıfır.
Aynen, Neoplan'ın arabaları hep güzel olur zaten.
Evet,
Araçtan kısaca bilgi verir misiniz? Şu an İstanbul Şanlıurfa, Şanlıurfa İstanbul yapıyorsunuz.
evet.
Memnun musunuz yani? Yolcu açısından, yakıt açısından, arabanın gidiş gelişi olsun.
Aracımız çok mükemmel bir araba. Neoplan olarak zaten <clears throat> Neoplan demek, Royal Class demek, kraliyet aracı demek.
<laughs> Evet.
Kraliyet aracı demek, lüks demek.
Evet.
Biz de zaten yolcularımız için en iyisini seçtik. Firmamız, yönetim kurul başkanımız olsun, Adnan Asoğlu, İbrahim Asoğlu en iyisini, hizmet için en iyisini seçtiler. Neoplan da zaten eşi benzeri olmayan araçlardan birisi.
Evet.
Aracımız 50 kişilik.
2+2.
2+2 Neoplan.
Gerçekten 2+1 bozulmamış. Çok güzel olmuş.
Hayır, hayır, hayır. 50 kişilik hizmet için en mükemmel araçlardan biri.
Evet. Yani memnunuz diyorsunuz.
Tabii biz de memnunuz. Yolcularımız zaten
Önceden kaç model, hangi modelde çalıştınız?
Travego'da çalıştık. Bundan önce de Dingilli 54 kişilik Neoplan'da yine çalıştık.
Travego, Starliner.
Starline'de çalıştık.
Bundan mı memnunsunuz? Starliner'dan mı?
Neoplan Neoplan'dır.
Evet ama biraz o dingilli olduğu için fark vardır illa ki.
Tabii Dingillimiz 2011 modelde. O da o dönemin son model aracıydı.
Evet.
Onları verdik. Yerlerine 2017 model olan son model dingilsiz 50 kişilik Neoplan'ı aldık.
Evet.
Yani diyorsunuz ki bu araba biraz daha yeni model olduğu için biraz daha üst model.
Tabii.
Yani iyi yani.
Tabii ki, tabii, tabii donanımı olsun, görünümü olsun, ekonomiklik olsun, her konuda mükemmel bir araç.
Evet. Bu arada en çok son sorumu sorayım size, yavaş yavaş dışarı çıkalım.
Evet.
Şimdi nasıl söyleyeyim? Kaptanlar için en önemli yerdir şoför yatak bölümü.
Evet.
Şoför yatak bölümü her otobüs üreticisinin aynı değildir. Yani Travego'nunki geniştir, MAN'ınki geniştir, Seat'ınki geniştir, Temsa'nınki geniştir veya düşüktür.
Muhakkak.
Siz önce Travego'da çalıştınız, Neoplan'da çalıştınız.
Evet.
Bunun şoför yatak kısmı mı büyük yoksa bunun öbürküleri gibi mi?
Şimdi bununki standart.
Evet.
Standart. Yani Neoplan bir kişi.
Ne büyük ne kısa.
Evet, yani standart bir şoförün yatacağı kadar tasarlanmış.
Anladım.
Evet.
Ben geçen gün Halil abi çektim, izlemişler zaten videosunu.
Evet.
Maratondu.
Evet.
Maratonun gerçekten şoför yatak kısmı çok büyükmüş. Bunun farkına vardım.
Evet.
Bundan geniş, onu söyleyeyim.
Evet. Maraton bundan geniş, evet.
Değil mi?
Tabii. Maraton farklı biraz.
Zaten yakında hemen şey yapacağım abi, sana da söyleyeyim şimdiden. Mesela Travego, Neoplan, Maraton. Yani tüm otobüs modellerini şoför yatak kısmını teker teker göstereceğim.
Evet.
Takipçilerimiz görsün, şimdiden bunu duyurayım. Yani hangisinin şoför yatağının büyük olduğunu görsün.
Evet.
Teker teker böyle kısaca göstereceğim.
Yatak yeri büyük olarak soracak olursa en büyüğü Travego.
Travego'nun yatak bölümü Maraton'dan da daha büyük hali.
Tabii. Tabii. En büyüğü Travego. Ondan sonra Maraton gelir. Maratondan sonra da Neoplan.
Hepsi aynı zaten sonra.
Neoplan'dan sonra da Turismo gelir.
O zaman abi biz seninle yavaş yavaş dışarıya çıkalım.
Tabii. Tabii.
Evet arkadaşlar, şimdi İbrahim abimize kısa bir sohbetimizi gerçekleştirdik. İsterseniz şimdi de aracın dışına çıkarak kaplama ile ilgili bir yorum.
Tabii.
Evet arkadaşlar, şimdi aracın dışına geçtik. İbrahim abi sağ olsun bize biraz Selman Reklam'ın, yani Mersin'de yapmış olduğu kaplamanın sizlere kısa bir tanıtımını gerçekleştireceğiz. Yani hakkında düşüncelerini alacağız. Aracın zaten dışını hep gösterdim sizlere. Dediğim gibi hep Astor'u çektiğimiz için. Yani çektiğimiz için değil, yani yeni modelleri çıktığı için ve göz alıcı yenilikleri takip ettikleri için çekiyoruz. Neyse arkadaşlar, biz aracın arkasına, yani İbrahim Kaptanımızın yanına doğru gelelim. İbrahim Kaptanımız telefonla konuşuyor şu an. Biz gene arkasını gösterelim sizlere. Aracı Mersin'de Selman Reklam yaptı arkadaşlar. Böyle profesyonel işçilik için Selman Reklam Mersin'de tercih edebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar inşallah 1 Mart'ta Selman Reklam'ın ikinci şubesi açılacak. İkitelli'ye İstanbul şubesi yakında İstanbul'da olacak. Haberiniz olsun. Şimdi İbrahim Kaptan'ın telefonla konuştu.
Evet.
Ben tekrardan göstereyim. Selman Reklam yaptığını tekrar buraya logosu da var, görüyorsunuz. Selman Reklam yapmışlar aracı ve burada da kaptanımız gösteriyor. Bu ne kaptanım?
Kalitenin özü.
Gerçekten mi? <laughs>
Tabii ki. Kalite demek buyurun.
Allah razı olsun abim.
Yok, bu iltifat değil. Gerçek. Gerçek.
Sağ olun abi.
Buyurun, kalite demek bu demek.
<laughs>
Bunu her kaplamada göremezsiniz.
Evet.
Bunu sadece Selman Reklam'da görebilirsiniz.
Selman Allah razı olsun, bizi destekliyorlar ya.
Bu gerçekler.
Evet.
Evet.
Evet, İbrahim abi dediği gibi kaptanımızın sağ olsun Selman Reklam biraz işbirlikçi çalışmasıyla birlikte yürüyoruz ama kaptanımız sağ olsun biraz bize ittifakta bulundu.
Tabii.
Görüyorsunuz kanalımızın logosu Astor'un tüm arabalarında olacak inşallah yakında ve bazı firmalarda. Evet kaptanım, şimdi araç Mersin'de yapıldı Selman Reklam'da.
Evet. Evet.
Aracın kaplaması nasıl söyleyeyim? İlk yapılan araba bir 2-3 hafta oldu galiba.
Aynen.
Bu kaplamayı nasıl buluyorsunuz? Yani nasıl söyleyeyim ben size? Yani çok hoş değil mi yani? Sarı siyah, değil mi?
Şimdi kaplama konusunda soracak olursanız yorum yapmamıza hiç gerek yok. Görünen köy kılavuz istemez.
Evet. <laughs>
Her şey ekranda. Bir soracağınızda arabayı çekseniz görenler yorum yapsa yine olur.
Evet, evet.
Çünkü böyle bir kaplamayı ancak demin dedik ya. Evet, evet, aynen, aynen.
<laughs> Selman Reklam. <laughs>
<laughs> Selman Reklam'da yapabilirsiniz.
İbrahim abi gerçekten Selman Reklam'ı çok güzel yapıyorsunuz.
Tabii.
<laughs> Evet, tabii ki de aynen.
Gerçekler budur. Tabii ama kalite.
Ya,
Eğer kağıtında olsun, eğer kaplamasında olsun, çalışan arkadaşların ellerine, kollarına, emeklerine sağlık.
evet. Evet.
Ancak buyurun sağına, soluna, köşelerine, kıvrımlarına, her tarafına bakın. Buyurun. Yani bir kaplama gerçekten ve gerçekten ancak bu kadar güzel olur.
Evet. Yakışmış yani, Astor'a yakışmış.
Yani yakıştıran Selman Reklam.
Yakışıklı olur. İlgi çekiyor Urfa'da yani.
Değil mi? İlgi çekiyor yani, yol
Çok ilgi çekiyor.
Tabii.
dışarıdan görünce hemen fotoğraf çekiyorlar, görüyorlar.
Aynen öyle hocam.
Sıradaki arabalarımız.
Başkanım abimiz de burada. <laughs> Beyaz araba.
Tabii. Tabii.
Bu abimize bir düşüncesini alalım istersen.
Tabii tabii. Tabii.
Abim adın neydi?
Cengiz.
Cengiz abi, şimdi bu beyaz klasik Travego'nun kaptanı olarak ne düşünüyorsun? Şimdi
Pardon, ben maviyim. Kaptan değilim.
ya neyse karıştırma olsun.
Olsun olsun, fark etmez ya.
İnşallah on da olursun abi.
İnşallah inşallah. Vallahi işte arabayı Urfa'da olacak diyorlar yani şu an.
Ne diyorsun abi şimdi? İnşallah bu da olacak mı? Olacak mı yani bu da? Tüm araba böyle olacak galiba. İlgi çekti çünkü.
Tabii.
Şirket öyle uygulayacakmış yani.
Şimdi yalan söylemek gerekmezse bu arabada mı olmak isterdiniz, bu arabada mı?
Estağfurullah. Ama hocam bu arabada tabii olmak isterim.
Değil mi?
Daha ilgi çekiyor. Güzel yani.
Aynen. Hem yolcu açısından hem şey açısından.
Urfa'da yolcu açısından yani bayağı bir ilgi çekiyor Urfa'da.
Bir de araba 2017 model.
Aynen öyle.
Bu Travego kaç modeldi?
2012.
Ha, Malatya plakalı.
Ha, Beydağ'ından oldu.
Ha, Beydan'dan çıkma araba.
Evet.
Yani abi diyorsun ki biraz kıskanıyorum.
Abi biraz kıskanıyoruz ama Travego'nun daha başka oluyor biliyorsun.
Ha, yıldızdan şaşmayacaksın.
Tabii.
Tabii yani. Bu da daha yani.
Yani.
Evet doğru. Ona bir şey diyemem abi. <laughs>
Ha, klasik de biraz güzel biliyorsun.
Kaptanım siz yorumunuzu yaptınız zaten araçla ilgili.
Evet.
Araçtan memnun olduğunuzu söylediniz.
Evet, çok şükür.
Kaplaması çok güzel.
Evet.
Yani memnunsunuz.
Evet.
Tüm arabalarda böyle olmasını istersiniz yani.
Tabii. İnşallah da olacak. Şirketin zaten aldığı karar doğrultusunda yapılan travagolarımız da var.
Evet.
Evet.
Şu an yapılıyor biliyorum Mersin'de.
Evet, yapılan travagolarımız da var. Travagolara da ayrı bir güzellik gelmiş kaplama esnasında.
Çok güzel, evet.
Evet.
2010 Travego değil mi? Evet, efsane.
Evet.
Yeni bir tane daha 2012 de
Evet.
Aynen.
12'de yapıldı, 16'da yapıldı.
Şansımıza 2016 Travego çekemeyeceğiz ama. Çünkü Mersin sabit çalışacakmış.
10, 12 çekebilirsiniz. Bir sırası var.
Ha, 2012 mi?
Şey yaptım.
Gelecek mi? Bu arada arkadaşlar dediğim gibi ASTOR artık tüm arabalarını böyle yapacak. İlgi çekecek.
İnşallah.
Biz de mesela Neoplan'ı çektik, artık Neoplan'ı çektik. Maraton'u çektik. Travego'yu çekeceğiz bir de. Ondan sonra her zaman neyi çekiyorsun demezsiniz. Veya yeni araba alınırsa o zaman çekeriz. Dediğim gibi hiçbir sponsorluk anlaşması falan bir şey yok. Aynen abi gördün. Abimize gösteriyor buradan Selman reklamın şeyini.
Bunu
Evet.
12.
Yani Travego'ya daha bir başka güzellik gelmiş.
Yakında bu arabayı da çekeceğiz. Asıl 2016 Travego daha güzel olmuş. Değil mi?
O da güzel olmuş.
Güzel oldu.
Diğeri de. Niçin? Yapan güzel.
<laughs> Videoyu burada sonlandırıyorum abi. Kapanışı yaptınız.
İyi çalışmalar.
Allah razı olsun abi.
Ben de.
Ne zaman yayınlıyorsun?
Bir haftadan falan abi.
YouTube'da.
Geliyorum yanınıza.
İyi, tamam.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi kaplamayı yapan Selma Reklam'a teşekkür ederim sunuyorum. Yakında dediğim gibi 1 Mart'ta İstanbul'da şubeleri açılacak İkitelli'de. Hepiniz davetlisiniz. Şimdiden söyleyeyim sizlere. Ve benim kanalımı buraya koyan ASTOR firmasına ve nasıl söyleyeyim, Selman Reklam'a teşekkürlerimi sunuyorum. Öncelikle gerçekten İdris abim var ve Mehmet abim var Selman Reklam'da. Bu iki abime gerçekten ellerine sağlık diyorum. Çok uğraştılar bunu yapıştırıp bunu tasarlamak için. Allah razı olsun. İdris abime buradan selamlar. İnşallah İstanbul açılışında görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun.
62 ile çek ha.